on altıncı soruda doğru cevap Adana seçeneğidir. A seçeneğinin olmasının sebebi, en büyük sebebi bir, boşluktan önce Avrupa Birliği'nin Suriye'yi sıkıştırması. Yani cümlemiz bayağı güçlü bir cümle. Artı boşluktan sonra they would introduce sanctions. Yoksa yaptırımlar uygularlardı diyor. Will'i would'u, can'i could'u görenler hemen gizli if'i, if'lere mail ederlerdi. Dolayısıyla A seçeneğini doğru cevap olarak seçtiğinizi tahmin edebiliyorum. Benzer sorulardan onlarca, yirmi, yani defalarca review testlerimizde kırk test adlı kitapta sizinle çözdük. Hatta bu deneme sınavından önce birkaç hafta önce yapmış olduğumuz kamplarda bütün şubelerde benzer soruların aynılarından çözdük. Kamp gün bir kitapçığı içerisindeki tense sorularında benzer iki tane çözdük arkadaşlar sizde. Yani A demiş olmanızı bekliyorum. Yok illa da yanlış yapacağım hocam diyorsanız muhtemelen Denizli dediniz. Ama Denizli demeniz, dediğinizi düşünmüyorum yine de. Çünkü eş anlam olan therefore'u buraya koymuştuk. Bakın diğer seçenekleri de paralellik koyarak zaten herkesin Adana yapması gerektiğini belli etmiştik arkadaşlar. Umarım herkes A demiştir.